E, Rusya-Ukrayna Savaşı'nın 13. gününde Odessa'dan babası Başka. ve 35 yıldır yatağa bağımlı annesiyle yola çıkan Natalya Kulik, Başka. komşularının aracıyla geldikleri Yalova'da hayırseverlerin desteğiyle yeni bir hayata başladı. Odessa'da bir mağazada satış sorumlusu olarak çalışan Natalya Kulik, evlerinin bulunduğu bölgede büyük patlamalar yaşandığını anlattı. Bunun üzerine yola çıkma kararı aldıklarını belirten Kulik, annemin hastalığı bizi çok zorladı. Onu sırtımızda taşımak zorunda kalıyordu. Engelli aracıyla 18. kattan inmek çok zor oluyordu. Sına iniyorduk ama artık bu bir çözüm olmuyordu, dedi. Türkiye'ye gelinceye kadar sınır kapılarında kendilerine büyük kolaylık sağlandığını dile getiren Kulik, insanlar çok iyi niyetli şekilde bize yardım etmeye çalıştılar. Bize yardım eden herkese çok teşekkür ediyorum. Biz buraya gelmeden önce hiçbir şeyimiz yoktu. Bir arabaya ne sığdırabilirsek o vardı. Hasta bir annem, yaşlı bir babam var. Buraya geldiğimizde tanıştığımız Kafkas arkadaşlarımız evlerini bize açtılar, dedi. Bu, <laughs> вот даже два дня назад нам привезли продукты бытовую химию это, именно в Турции, да? это здесь вот я так понимаю что красный крест там как-то с этой диаспорой да, да, да. С кавказской они да. потому что через них вот мой друг он кавказец он да. с дагестана и Сказал, что купит Паранжу, я не Yaşamı boyunca ikinci kez savaş gördüğünü anlatan Anatoli Vasilevich eşinin iş kazası nedeniyle 35 yıldır yatağa mahkum yaşadığını söyledi. Jena lejaciye, grupa 1A, duygularını sözcüklere sığdıramadığını belirten Vasileviç, İkinci Dünya Savaşı'nda çocuktum. Birinci derece engelli bir eşim var. 18. katta mahsur kalmıştık. Hava saldırılarında bazen sığınağa inebiliyorduk. Yaşlı olduğum için indiremiyordum. Türkiye'nin barış çabalarını ben de farkındayım, dedi. Zamanımız gençlerine güzel bir örnek. 35 yıldır engelli eşine. В общем, это такое дело. Так что